Merhaba arkadaşlar. Evet, barış çiçeğimi nasıl suladığımı göstereyim. Evet. Bundan önce birkaç defa barış çiçeği almışımdır. Evet. Bir türlü yaşatamadım. Olmadı. Öyle veya böyle bir şekilde çürüdü. Bilmiyorum. Şimdi şu sıra bunu sadece akşamdan altına su koydum bir miktar. Evet, bu şekilde koydum. Şeyini de çıkararaktan. Evet, sabah kalktığımda bu şekilde canlı bir şekildeydi. Evet, bundan sonra birkaç sefer aynı şekilde sulayayım, size fikir olsun diye e, söylüyorum. Alttan sulama alınca bu şekilde akşamdan koydum. Alttan bu şekilde sulayınca gayet canlı bir şekilde yaprakları güzeldi. Bakalım şimdi biraz da açması için e, bakım yapacağım. Şu an tutundu, hayatta kalması için yaptım önce. Çünkü alınca gelince evde bir süre sonra sıkıntı oluyor, yaşamıyordu. Evet, çöz iki üç seferde bu şekilde suluyorum. Alttan sulama sistemiyle arkadaşlar. Yani size de fikir olabilir. Barış çiçeklerinize veya başka çiçeklerinize de direkt üstten değil de alttan bu şekilde sulama yapabilirsiniz. Hoşça kalın.